Merhaba arkadaşlar. Bugün pelet sobamızın borularını temizleyeceğiz inşallah. Hep birlikte başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi bir yıldır temizlenmeyen pelet sobamızın bacaya bağlantı yeri. Gördüğünüz gibi full dolu. En az senede bir veya iki defa temizlenmesi gerekir. Sobaları temizlemek için yapılmış elektrikli süpürge ile temizleyiniz. Normal süpürge kullanmayınız. Bu süpürge ateşe dayanıklıdır. O yüzden sobalar için yapılmış bu süpürgeyi kullanınız. Gördüğünüz gibi borunun nefes borusunu açmış bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi bir yıldır temizlenmeyen pelet sobasının borusunun iç kısmı. Görmüş olduğunuz içi dolmuş olan pelet sobamızın borusunun iç kısmını temizlemeye devam ediyoruz. Etrafa kurumların dökülmemesi için borunun ucuna torba yerleştiriyoruz ve sonra dışarı çıkartarak temizliğe devam ediyoruz. Boruları ek yerinden sökerek temizliğimize devam ediyoruz.
Boruya uygun fırça kullanıyoruz. İleri geri iterek temizliğimizi yapıyoruz. Böylece ilk parçamızı temizlemiş bulunmaktayız. Pelet sobamızdan daha iyi bir verim alabilmek için 6 ayda bir veya senede bir defa olsun sobamızın borularını temizlemek zorundayız. Ve son parça borumuzu da temizliyoruz. Sonra sökmüş olduğumuz borunun parçalarını tekrar yerine takıyoruz.
Ve sonra bacaya giriş kısmındaki kurumları ve sobaya bağlantı girişindeki kısımları temizliyoruz. Son olarak temizlemiş olduğumuz boruları takmış bulunmaktayız. Tekrar değişik videolarda buluşmak dileğiyle beğeni ve takip etmeyi unutmayın. Bak gördün mü?